Evet değerli Art T V izleyenleri. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört Cuma sabahında yine beraberiz. Ee, bu önce şöyle bir tarihi şuradan sunalım. Gazetenin attığı tarihten şuradan. Çıktı mı çıkmadı. Çok parlıyor, gözükmedi. Şimdi bu sabah oluşan gölgenin vaziyetini şöyle bir <clears throat> sunmak istiyorum. Burada otuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde işaretlediğimiz, e, işaretlerin, e, hattı bir çizgi olarak duruyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla <clears throat> o yirmi dokuz, e, Mart iki bin yirmi dörtte, yani şu aralar, şu vakitte oluşan gölgenin bitim ucu noktası çok yakın bir vaziyette tezahür ediyor otuz Mart iki bin yirmi üç çizgisine. Yani muhtemelen, e, bu çizgilerin özdeşliği, e, çizgilerin bir yıl öncesiyle bir yıl sonrasının özdeş olduğuna dair gözlemimiz, e, bugün de doğrulanacak gibi gözüküyor. Şimdi oraya bir bakalım. Şurada gölgenin bitim ucunu şurada görüyoruz. Şurada şu otuz Mart çizgisidir.
Şu otuz Mart çizgisi otuz Mart iki bin yirmi üç yani. Gölge bitim ucu da bu çizginin azıcık altındadır. Şu nokta şu anda. otuz Mart çizgisini şu cetvelle ölçelim. Şu anda oluşan gölge şuradadır. Çizginin hemen dibinde. Şu nokta. Şimdi bu gökteki revolution'lara e, ilişkin yaptığımız tetkiklerde e, son derece muntazam işleyen bir döngüyü e, tespit ediyoruz ve ölçerek biliyoruz. Halbuki Türkiye'deki işlere baktığımızda ihtilaller karşı ihtilaller vesaire, darbeler tarihine baktığımızda yine böyle bir periyot gibi bir şey gözükse bile on yılda bir darbe olur falan derler ya, onun gibi e, olabilir de olmayabilir de. Belki o periyot biraz uzar, belki kısalır, belki hiç olmaz, belki hiç e, beklenmedik sürprizler olabilir. Neticede bu e, siyasi ve toplumsal bir şeydir ve buna haddinden fazla önem vermek e, belki de doğru olmaz. Çünkü netice itibariyle e, bu insanoğlunun pek çok şeyi gibi birazcık soytarılıktan ibarettir. Ve bunun böyle olduğunu da aslında e, tecrübeyle biliyoruz. Fakat diğerinin e, çok daha ciddi bir mantıkla işlediğini e, bu, e, bu vesileyle anlamış oluyoruz. Tabii e, bu konuda aslında e, söylememin mantıklı olduğu bazı başka bilgiler ve fikirler de var. Onları da e, e, bundan sonraki kayıtlarda e, aktarmak istiyorum. Şimdi mesela şöyle bir mesele var. Şimdi e, doğu ufkundan doğan güneşin e, konumu yıl içerisinde sabit bir derecede durmamaktadır. Bu değişmektedir. Bu da bir döngüye tabidir. Bir menzilde güneşin e, doğuşu ve batışı yine doğuda olmak şartıyla e, bir döngüde değişmektedir. Peki bu durum acaba böyle bir e, düzenek kullanılarak tespit edilip anlaşılabilir mi? Şimdi fikrimce şu sorduğum soruyu kendim e, yanıtlamaya gayret edeyim. E, şimdi şöyle diyelim, yirmi bir Mart ve yirmi bir Eylül ekinokslarını bir tek çizgi halinde, yani bahar ve güz ekinokslarını günlük gölge hattı olarak işaretledikten sonra aslında e, bu çizginin doğuya doğru bir ışın olarak yönelimini e, bir esas kabul ederek çeşitli dereceleri burada tarif etmiştik. sıfır derece doğudan başlayarak üç yüz altmış derecelik bir e, derecelendirme düzenini sıfırın üç yüz altmışa kavuştuğu bir düzende tahayyül ettik. Bazı dereceleri ise yazdık çemberdeki e, konumlarına. Şimdi e, bu yirmi bir Mart çizgisini aslında biz paralel vaziyette taşıyarak buradaki koordinat sisteminin başlangıç noktasından geçmek suretiyle yeniden tarif etmiştik. Bu çizgi taşıma işlemlerinin benzerini yine yaparak ben bu e, durumun da e, açısal olarak tespit edilebileceğini düşünüyorum. Şimdi yaz gün dönümü çizgisini yine taşıyarak paralelliğini ihlal etmeksizin origin noktasından geçirerek buradan tarif etsek bir ışın olarak ve kışın gün dönümü yirmi bir Aralık veya ona yakın bir tarihteki günlük gölge hattı çizgisini <clears throat> merkeze doğru taşıyarak origin noktasından geçmek şartıyla bir ışın olarak tarif etsek, ki ben bunu yaptım aslında, burada yapılmışını göstereceğim. Şimdi cetvelle veya bir paralel cetveliyle veya başka bir usulle taşıdığımız bu iki çizgi mütalaa edildiğinde bu iki çizginin aslında müşterek bir köşe noktasında birleştiğini, açıların oluştuğunu anlıyoruz. Yani bu iki ışını taşıyarak e, origin noktasından geçen e, ışınlar halinde temsil ettiğimizde buradaki grafik sisteminde e, iki ışını tarif etmiş oluyoruz ki e, bu iki ışının müşterek noktası veya oluşan açının, açıların köşesi sıfır sıfır koordinatlı noktada durmaktadır. O noktadan daha evvel taşımış olduğumuz e, ekinokslar, bahar ve güz ekinoksu hattı da geçiyor. Şimdi o da bir ışın olarak o noktadan geçiyor. Şimdi bu e, oluşan açıları mütalaa ettiğimizde e, yaz ve kış gün dönümünü temsil eden gölge hatlarının e, ışınlarını oluşturduğu ve köşesi sıfır sıfır koordinatlı çıkış noktasında ya başlangıç noktasında durduğunu tasavvur ettiğimiz bir açı oluşuyor ki ben bu açıyı şöyle yorumlama e, eğilimindeyim. Bu açı aslında e, güneşin e, yıllık ve muntazam bir periyotla doğu ufkundaki doğuşlarının derece değiştirmesinin e, menzilini veren açı olsa gerektir diye düşünüyorum. Şimdi e, onu e, Burada e, çizgilerle temsil ederek açıyı işaretledim. Onu sunacağım az sonra.